Evet sevgili dostlar, bugün Kırklareli ilimizin İğneada ilçesinin e, Beğendik köyündeyiz. Yanımızda sevgili Erol Bey kardeşimiz var. E, arkamızda da Bulgaristan-Türkiye hududu var. E, hemen bayrakları görüyorsunuz. Yaklaşık beş yüz metre ila bir kilometre arkamızda hemen Bulgaristan sınırı başlıyor ve orada Ayastafanos köyü mü var Erol abi? E, seni tanıyabilir miyiz Erol abi? Nasılsın, iyi misin?
Erol ben, soy ismim Yavuz.
Şöyle kameraya doğru dönelim Erol abi.
Teşekkür ederim, siz nasılsınız?
Biz de teşekkür ederiz. Biraz e, buradan bahseder misiniz? Köyümüzden, buradaki
Köyümüz e, Kırklareli'nin Demirköy ilçesine bağlı Beğendik Köyü.
güzelliklerden.
Bulgaristan sınırından sınır komşu, Bulgaristan sınırında. E, karşıda gördüğünüz işte bayraklar, Türk bayrağı, Bulgaristan bayrağı, arada dere var. Sınır deresi.
Dere sınırı ayırıyor.
Ayırıyor bizim burasını. İşte bu tarafta denizimiz var karşıda.
Kampçılar var böyle görüyorum burada.
Kampçılar var, e, plajımız var burada.
Gölümüz var değil mi?
Gölümüz var. E, orada Attırk evi var. E, arka tarafta limanımız var.
Balıkçılar için.
Balıkçı barınağı var.
Biraz da oraya da geçeceğiz.
Evet, oraya gideceğiz.
Peki burada tel örgüler görüyorum ben. Burası artık
Askeriye var burada. Ağaçların arkasında askeriye var. Sınır bölgesi, teller var.
arkasından asker.
Askeriyenin su deposu burası.
Evet.
Evet.
O köyün ismi ne? Orası bir köy herhalde değil mi? Bulgar köyü. Doğru mu söylüyorum?
Köyün ismi doğru. İsmi neydi onun? Onu tam bilmiyorum.
Ayastafanos köyü olsa gerek değil mi?
Ayastafonos. Ayastafonos bizim buranın eski adı.
Belki de ikisi birse hani ya da birbirine yakınsa o da Bulgarca bir ismi vardır mutlaka.
Evet. Evet, onu bilmiyoruz.
Peki orayla hiçbir mesela böyle tekneyle gittiğiniz oluyor mu ya da bir bazen yani onlardan buraya gelen misafirler ya da bir komşuluk ilişkisi var mı?
Yok, e, git gitmiyoruz oraya. Onlar da gelmiyor.
Yasak çünkü değil mi?
Yasak. Hani gidiş geliş yasak. Dereköy'den.
Ancak sınır kapısından pasaportla anladım.
E, pasaportla gidip gel- geliniyor. Dereköy'den.
Eyvallah. Ama daha önceden buraları Osmanlı zamanında bir topraklar iken, sınır yokken burada insanlar rahat rahat gidip gelirlermiş herhalde.
Ya onu bilmiyoruz. Hani daha önce şimdi bilmiyoruz ama bilgimiz yok.
Bilgimiz yok diyorsunuz. Eyvallah. Burası çok güzel bir doğa Erol Bey. Sizde çok güzel bir e,
Havası temiz çok. E, orman var.
orman var değil mi? Göl var, deniz var.
Evet, oksijen yüksek.
Oksijen deposu.
Evet.
Evet e, sevgili dostlar, Erol Bey gerçekten e, sağ olsun E, bizi her zaman sıcak karşılıyor. Biz daha önceki e, zamanlarda da buraya geldik. E, çekim ekipleri olarak ya da şahsen. E, bizim burada e, Beğendik Köyü'nün bir ev sahipliğini, bizi misafirperverliğini gösteriyor. O anlamda da teşekkür ediyoruz kendisine. İlerleyelim bakalım yolda karşımıza neler çıkacak.
Evet.
Durağındayız. Limana geldik. Ve yanımızda eniştemiz var. Erol abinin eniştesi.
Köyde birinci aza.
Ben de enişte diyorum ve birinci aza, muhtarımızın birinci azası. Nasılsınız efendim?
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Sağ ol, teşekkür ederim. Benim ismim Cengiz.
Cengiz abi, ben Şükrü. Memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor? Başladınız balık tutmaya.
Vallahi balıkçılık şu an e, ortam çok güzel.
Olta izni var herhalde.
Yani balığın olacağına işaret. Biz teknelerle burada ufak e, kıştan takma makine deriz yani o şekilde söyleyeyim buna. E biz de burada zevk diyoruz bunları. Ama bunun olması bize bir işaret. Bütün balıkçılara bir neşe bu yani.
Değil mi? Oltayla başladınız.
Denizde palamut olması. Oltayla başladık biz.
Bu yeni sezon için size bir ümit ve bir bereket olduğunu gösteriyor.
Ümit var. Aynen, aynen. Herkese bir ümit yani.
Rabbim inşallah bereketinizi arttırsın.
İnşallah cümlemize hayırlı olur.
Böyle kazasız belasız böyle e, vira bismillah mı diyelim ya da nasıl bir tabirdir?
Hayırlısından Bismillah diyelim bir.
Denizcilerin böyle bir e, tabiri var mıdır?
E, bu sene denizde bereket var.
Hani bereketli olsun mu diyelim? Bereket var değil mi?
Aynen. Bizde bereket demek e, bizim sözümüzdür burada yani.
Eyvallah. Eyvallah. Yani Allah kazadan beladan korusun.
Amin cümlemize
Böyle a, hava muhalefetlerinden böyle sağ salim inşallah avlar olsun.
hayırlı, hayırlı kazançlar nasip etsin bize yani.
İnşallah size ve bütün balıkçılara.
E, niye dersen şimdi bu palamut olursa bu palamut olursa zaten şimdi herkes faydalanacak bundan.
Şöyle Cengiz abi kamera sana dönsün.
E siz müşteriler olarak bir al gelecek burada balık o zaman daha ucuz olacak.
Yiyenler faydalanacak.
Yiyen de faydalanacak, tutan da aynen burada herkes bir ekmek yiyecek.
Tutan ekmek götürecek evine. Eyvallah.
Yani bunun olması güzel bir.
Beğendik limanı. Burası güzel bir koy, güzel bir barınak.
Gerçekten güzel. Aynen.
Ee, kolay gelsin diyoruz Cengiz abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah bereketinizi arttırsın.
Ne demek? <laughs> Amin cümlemizin.